Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, bir iki gündür aklıma bir konu geliyor da bir türlü fırsatım olmuyordu anlatmaya. Daha doğrusu vaktim olmuyordu video çekmek için. Arkadaşlar, hani eskiden köylerde olurdu bu. İşte gece bir yere basmış da biz şurada şöyle olmuş, çarpılmış. Bilmem ne olmuş da işte küçükken çocuğun suyunu, yıkadıkları suyu gece dökmüşler de çarpılmış. Şöyle olmuş da çarpılmış. İşte mutfakta kızgın yağ atmış da çarpılmış. Yani böyle bir şeyler olurdu arkadaşlar. Hani bilenler bilir, hala da vardır böyle şeyler. Bakın arkadaşlar, bunu anlatacağım size. Bakın şu şöyle görülüyor ya. Arkadaşlar bu ne? Ah. Nereye açtım de? Heh, video gitmedi değil mi? Yanlışlıkla şeye bastım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Dedik ya hani bu Einstein, geçen videoda Einstein'ı göstereceğim diye dilim kocaman çıkmış. Kainatın dili diye videoda anlatırken dilim kocaman çıkmış. Orada Einstein'ı tarif ederken hani şöyle dilini yapan adam diye aklıma gelmemişti. Einstein diyor ki dünyanın sırrı enerjiler diyor arkadaşlar. Enerjiler. Bakın bunlar, bu bir insan kafası. Biz kozmosla, ev, kainatla iletişimi bu beyinle yapıyoruz arkadaşlar. Sinyal dedik ya, telefonun iki ucu arkadaşlar. Ahizenin bir ucu bu, bir ucu da kalp. <clears throat> Kalp yok. <clears throat> Bu yarım bir şey olduğu için. Şimdi arkadaşlar iletişim, bakın bunlar hep bir titreşim. Titreşim. İnsandan bir titreşim çıkar arkadaşlar. Bir de yukarıdan titreşimler gelir. Bir de yukarıdan enerjiler gelir. İnsandan titreşimler çıkar. Soru, üzüntü, kaygı, şu bu. İnsandan enerjiler çıkar arkadaşlar. İnsandan böyle <clears throat> titreşimler çıkar. Işık aslında enerji neyse arkadaşlar ismini tam olarak bilmiyoruz. Bakın dünyada böyle böyle yerler vardır arkadaşlar. Hani bu Feng Shui'de uyumlanma yasaları, enerjiyle uyumlanma yasaları, işte su, su yasası, su arınma, temizlenme, suyun olması, su dağıtmak. Bir de arkadaşlar yine şey böleceğim ama size bir şey anlatacağım suyla ilgili. En büyük melek kim? Cebrail aleyhisselam. Cebrail aleyhisselamdan daha büyük melek var mı? Yok. Cebrail aleyhisselam kimlere gıpta edermiş biliyor musunuz arkadaşlar? Kimlere gıpta edermiş dünyada? Hani o insanların makamına gıpta edermiş. Kimlerin makamına gıpta edermiş biliyor musunuz? Allah'ım ben de bir Beni de insan olarak yaratsaydın da ben de yeryüzünde aç susuz bir hani bedevi, bir fakir, bir neyse işte gariban olaydım da insanlara su dağıtaydım, susuzlara su dağıtaydım. Arkadaşlar bakın düşünün, en büyük melek, yani ondan büyük melek yok. En üst makam sahibi bu yeryüzünde aç hayvanlara, insanlara, şunlara, bunlara su dağıtmak. Arkadaşlar diyor ki onların mevkisine, makamına, yani onların nasıl Allah'ın katında onların öyle bir şeyi olacak ki arkadaşlar. Bakın demiyor ki ben de bir kul olaydım da hep namaz kılaydım. Ben de bir kul olaydım da hep oruç tutaydım. Ben de bir kul olaydım da. Yani bakın arkadaşlar, su dağıtmak, susuz hayvana su vermek, insana, şuna buna, ama su. Su o kadar büyük bir nimet ki arkadaşlar. Bakın Cebrail aleyhisselamın imreneceği işi yapıyorsunuz. Mesela sıcaklarda, yani buna üşenmeyin. Cennet yani bu kadar ucuz, bu kadar şey değil. Yani bu kadar kapının önüne bir yoğurt, temiz yoğurt kabıyla şöyle ağzına kadar doldur. Gölge bir yere koy, bırak, bırak. Onun sevabını yani bu dünyalık bekleme, öbür dünyada bekle arkadaşlar. Yani bakın şey bile, Cebrail aleyhisselam bile dünyada onlara imrenirmiş. Onların makamlarına, yani Allah onlara öyle bir su dağıtanlara, o susuzlara su verenlere, kurtlara, kuşlara, hayvanlara, sadece kediler değil, köpek, kurt, kuş, şu. Eskiden çeşme yaptırılırdı arkadaşlar. Bu bilinç, bu mantık vardı. Eskiden herkes çeşme yaptırırdı. Çeşme yaptırmak çok büyük bir... Bakın şu an hiç çeşme yaptıran var mı? Oysa ki çeşme yaptırmak kadar, yani bu dünya durdukça, kıyamet koptukça, yani bu insanlar yaşadıkça o su oradan akıp oradan her kişi bir su içse bir tas arkadaşlar, onun düşünün sevabını. O yüzden hani onu yaptıracak gücü olmasa bile su koymak. Hele de bu sıcaklarda arkadaşlar bu hayvanları ihmal etmeyin. Yani bu kadar ucuz değil cennet. Yani bak çok kolay bir şey, yani çok kolay. Susuzlara günlük su koyun her akşam serinlikte. Onlar gece su arıyorlar, dolanıyorlar. İnsanlar kalabalıkken çıkamıyorlar ama sonra su içiyorlar arkadaşlar. Suyu unutmayın. Su çok önemli arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, dedik ya enerjiler var. Bakın senden güzel bir enerji çıkıyor. Mesela Kur'an enerjisi. Mesela Kur'an-ı Kerim'i mesela hani bazı şeyler Kur'an-ı Kerim'i tuvalete koyuyor. İşte çarpıldım. Ha, çarpılmayan da var mı? Var. Var ama onların şeyi daha büyük. Ama enerji çarpışması arkadaşlar, hani böyle elektrik çarpması oluyor ya. Mesela suyla elektrik bir araya geldiğinde ne oluyor? İnsan çarpılıyor. Böyle hani Yani nasıl diyeyim? Bazı şeyler oluyor işte arkadaşlar. Hani çarpılma. İşte bu insanlarda da böyle arkadaşlar. Temiz enerji ise temiz enerjiyi koruyacaksın arkadaşlar. Kötü enerji ise kötü enerjiden uzak duracaksın. Ama bir de uyumlanma yasaları var. Hani iyi enerjiye kanalize olma, iyi enerjide bütünleşme, kötü enerjide bütünleşme. İyi enerjiye bütünleşirsen arkadaşlar hep o frekansta kalır, hep iyi şeyler yapma peşinde olursun. Kötü kanala şey yaparsan da hani ben artık kötü kanaldan bütünleştim, uyumlandım artık, hani bu sefer de ne yaparsın işte arkadaşlar, kötü şeyler yapmaya. Sana artık bir şey olmaz. Hani kötüye bir şey olmaz derler ya. Sana artık bir şey olmaz ama hani bunun bir şeyi yok mu? Tabii bunun da bir ağır bir bedeli olur. Ama sen iyisin ama arada bir kötü bir şeyler yaptın. O zaman da onu bir küçük cezaları olur. Mesela şefkat tokatları, bir kendine getirme, bir aa, yani ben neden yaptım? Hani kötü şeyler olur arkadaşlar. O yüzden hani çok kötünün yoğun olduğu hani enerji, ben mesela bu enerjilere dikkat ederim arkadaşlar. Hani tuvaletteki kötü enerji vardır ama mutfakta bolluk bereket enerjisi vardır. Mutfaktaki bolluk bereket enerjisini artırmak için ne yapman lazım? Mutfak sürekli aktif olmalı. Bir de misafirin, gelenin, gidenin, hani diyeceksin ki paramız mı var, pulumuz mu var? Ama en azından bir çay, bir kahve. Benim bir arkadaşım var. Mesela şey yaptım, hemen bir hamur kızarttı, bir şey yaptı. Arkadaşlar hani böyle misafir deyince illa da bir hani illa da böyle büyük ağırlama, hani büyük işte et şu bu. Yani bir hamur kızartarak, bir kek pasta yaparak da eğer yemekliyse hani artık orasını da siz düşünün arkadaşlar, bir şeyler yapın yani. Hani misafir evin bereket noktası, hani bolluğu çeken yer neresi? Mutfak. Mutfakta pişecek, dağıtılacak, yedirilecek. Kendinde bir de yedirilen şey eksilmez arkadaşlar. Hani diyorsun ki para mı var, pul mu var? Bir taneyi de böl ver. Kendin yarım ye ama dağıt, o sana misliyle 10 katıyla geri döner arkadaşlar. Bir de salonda mesela gelenin gidenin olması, mesela bazı insanların, ben öyle çok yerde çalıştım. Bazı insanların kapısı kilit gibidir arkadaşlar. Kilitli gibidir. Geleni gideni yoktur. Yani belki diyeyim ki senede bir kere bir kişi kapısını çalmaz. Senede bir kere bir misafiri ağırlamazlar. Hani öyle tipler de var. Hani şeyden meyden değil. Hadi ben diyeyim ki kedi besliyorum, köpek besliyorum. Benim eve gelmek istemiyorlar bazıları falan, hani korkuyoruz diyor. Tüy var, kıl. Ama mesela böyle yaşlı karı koca ya da bir tek yaşayan bir insan, böyle suratları da beton gibi arkadaşlar. Hani çalıştığım yerlerde görüyorum. Mesela orada biri var mı yok mu bilmiyorsun. Hani kapıyı bir çalan yok. Bir misafiri gelen yok. Öyle alışmış. Öyle alışmış arkadaşlar. <clears throat> Öyle alışmış. Bereketsiz evler arkadaşlar. Bereketsiz evler. Yani Allah'ın şeyi olmayan evler. İşte mesela namaz kılınan evlerin olması arkadaşlar. Kur'an okunup namaz kılınması bir evin şeyini artırmak, enerjisini yükseltmek. Bir de evde gerekli gereksiz mesela evde çok tıkış tıkış şey olmayacak. Gerekli gereksiz dolu, evin içi dolu. Ev sade ve kullanılır, misafir ağırlanacak. Bir de en azından haftada bir kere iki kere yani gelen giden olmalı arkadaşlar. Evin temiz olması, enerji düzenlemek, enerji. Bunları bakın Feng Shui'de de yazıyordu arkadaşlar. Evin <clears throat> enerjisinin artırılması. İşte tuvaletin arkadaşlar çok yatak odasına yakın olmaması. Hani mesela yatağın başı tuvalete gelmemesi. Şunlar bunlar çok önemli arkadaşlar. İşte bu çarpılmalar, marpılmalar, orada bir kötü enerji var. Burada iyi enerji var. Enerji hani elektrik çarpma gibi düşünün arkadaşlar. O da insanın bedenine yansıyor. O da insanın bedenine. Hatta önce beyine, daha en çok da beyine. Mesela onlar genellikle beyin şey oluyor. En çok hasarı alan organ beyin oluyor. Vücuttan ziyade sinir sistemi oluyor arkadaşlar. Çünkü bizim iletişim aracımız beyin nöronlarımız olduğu için kozmosla, işte bu kainatla arkadaşlar. Öyle bir şey olduğunda da ilk başta beyin nöronları ve sinir işte böyle tutuluyor, eli tutuluyor, şeyi tutuluyor. İşte o yüzden hani o eskiden insanlar diyorduk oraya dökme niye? İyi değil. Ha tamam, iyi değilse iyi değil. Ama bakın bu da ilmin şeyidir arkadaşlar. Enerjiler, bakın bunu Einstein bile şey yapmış. Hani enerji, iyi enerjiyle kötü enerjiyi birbirine şey yapmayın. Yoksa elektrikle suyun karışımı gibi. Hani ne oluyor? Elektrikle su karıştığında insan çarpılıyor. İşte böyle arkadaşlar. Evdeki enerji yerlerine ve kötü mekanlar, kötü ortamlar, işte fuhuş yapılan yer, kumar oynanan yer, kötü şeyler, kötü fiiller yapılan, işte gay, lezbiyen bilmem ne. Bakın öyle yerlerden uzak durmak. Zaten mesela öyle bir yere gittiğin zaman normal bir insan huzursuzlanır. Böyle bir üstüne başına böyle bir kötü ağırlık çöker. Ay nasıl bir yer? Böyle bir kendini iyi hissetmez. Oradan kaçma isteği, hani uzaklaşma isteği duyurur. Mesela öyle yerlerdeki insanlar da böyle Kur'an okunan, namaz kılınan yerlerde kendini huzursuz hisseder. Çünkü o da o kötü enerjiye uyumlanmış arkadaşlar. Enerji uyumlanması. Bunu dedim ya, Feng Shui'de öğrendim. Her şeyin bir enerjisi vardır. Her insanın da farklı farklı enerjileri vardır arkadaşlar.
Ezan okunuyor. Demek ki söylediğim doğru. Ezan teyitli. Eğer sözün üzerine ezan okunuyorsa doğru söylediğinin kanıtıdır. İşte arkadaşlar bu enerjiler böyledir. Her insanın da farklı farklı enerjisi vardır. Enerji uyumlanması diye. Kötüye kesinlikle uyumlanmayın arkadaşlar. İyi enerjilere uyumlanmaya çalışın. Suyun çok büyük nötrlenme, vücudu banyo yapmanın, suyun içinde olmanın, özellikle dedik ya denize girmenin. Deniz suyu insanı acayip nötrler. Her türlü hastalıktan da, her türlü kötü düşünceden de, şeyden de, vücudu her türlü şeyden uzaklaştırır. Yani nötrler. Denize girmek çok şifalıdır. Bir de şu kısa şeyi de anlatayım. Eskiden bizim oralarda derlermiş ki bir adam gitmiş denize girmiş, denizde yıkanmış. Denizde, ama tabii bu bizim bu avcıların sahilinin suyu gibi değildir. Temiz bir deniz arkadaşlar. Tertemiz, berrak, mikrop olmayan, lağım suyu falan karışmamış. O denizde böyle yıkanmış, tertemiz. Ondan sonra ondan da bir avuç su içmiş. Ondan da bir avuç su içmiş. O insanın bir sene boyu tükürüğü bile şifalı. Hatta hasta insanlara gel buna bir tükür derlermiş arkadaşlar. Hani o insanın artık vücudu o kadar nötralize, sağlıklı olurmuş ki derlermiş ki gel buna bir tükür, bu hastalandı, bunu bir oku üfle tükür. Hani onun tükürüğü bile şifalı olur derler. O yüzden suyun nötralize etme, vücudu nötralize. Mesela nedir bakın arkadaşlar, cünüpken banyo yapmak. Hani cünüpsün, banyo yapıyorsun. Niye? Çünkü cünüpken vücudun acayip kara enerji yüklendi. Vücudun pis enerji, kara enerji yüklendi. Suyla sen onu nötralize ediyorsun arkadaşlar. O suyu hatta derler ki bundan akıp gitsin. <clears throat> Hatta bazı günler vardır. Arife günü, şu günü bu günü. Derler ki hani bunu bir güzel, hatta Muharrem'in onunun günü, Muharrem onu, işte Arife günleri, bazı belirli günler vardır. O günlerde suyla böyle yıkandığın zaman derler ki vücudunda her türlü hastalık ne varsa aksın gitsin. Hatta 2 kere 3 kere duş almak lazım o günlerde. Böyle gül suyuyla da yıkan şey yapmak lazım böyle hani her yerine, vücudun her yerinde gül suyuyla şey yapmak lazım. İşte arkadaşlar o da nedir? Nötralize olmaktır. Su en güzel nötrleyen şey sudur arkadaşlar. İşte bugün bunu anlatayım dedim arkadaşlar. Videom kısa olsun, yüklemesi uzun olmasın. Çok uzun olunca yükleyemiyorum. İnternetim bitiyor. Neyse arkadaşlar, bugün bunu bir size ön bilgi olarak dursun bu bilgiler. Bakın Einstein da ne demiş arkadaşlar, onu söyleyeyim. Einstein da demiş ki dünyanın sırrı enerjiler demiş. Ben demiş dünyanın sırrını çözdüm, enerji. İşte bu titreşimler, enerjiler, frekanslar arkadaşlar. Bunu anlatabildim mi ben size? Yani onlara dikkat edin. Neyse arkadaşlar, like'ları unutmayın. Her like ve yorum benim için çok önemli. Sağ olun, teşekkür ederim.